Bu Osimhen'i şikayet edebilecek bütün kurumlara şikayet etmek lazım. Çünkü bu adam denge bozucu bir adam. Yani bir takımla bir takımın arasındaki o farkı belirleyen adam dediğimiz adam bu Osimhen işte. Abi o pres neydi ya? He? Üçüncü goldeki o presi bana birisi anlatsın.
İnanılmazdı abi.
İki tane gol atmışsın be zalım. Zalım. İki tane gol atmışsın. İki tane. Daha neden kendini paramparça edersin? Gittin milli takımlara gittin. Geri geldin. Milli takımlarda gittin gol attın. Sakatlandın. Döndün. Başım ağrıyor. Arka adelem ağrıyor diyorsun. Ama işte bazı insanlar vardır ya. Ya bugün de hiç yapasım yok. Ama bir çıkar. Abi hani yapasın yoktu ya? Ya bugün de bir şey yapmak istemiyorum. Ulan bu senin bir şey yapmamış halin mi dersin adama? Abi bu adam Şampiyonlar Ligi'nin de bagı olur. Ben size iddia ediyorum. Osimhen seneye Galatasaray'da tutulması imkansız bir futbolcu oldu. Çünkü ben buradayken bile bizim mikrofonumuzu sesimizi ayarlayan yabancı uyruklu kardeşim ya keşke bu benim takımımda olsun diyen bir Alman takımı da Bayern Münih ise bu Osimhen'i burada kimse tutamaz. Adam Alman Bayern Münih'i tutuyor ve Osimhen'i görmek istiyorum diyor.
Abi seninkilerin üstüne ekstra bir bilgi vereyim. Osimhen Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı son 7 maçta da üst üste gol atan ilk futbolcu, ikinci futbolcu olmuş. Yani Burak Yılmaz vardı 6 golle zamanında eskiden. Şimdi Osimhen onu geçti ve son 9 7 gol.
Bırakmaz. Kırılmadık rekor bırakmaz. Sprint özelliği işte efendim kim kaç hıza çıkabiliyor? Kırılmadık hız rekoru bırakmaz. Efendime söyleyeyim gol rekoru bırakmaz. Abi bu adam bunun yaratılışı şu. Bunu dünyaya göndermişler sen futbolcu ol diye. Bu adam futbolcu özelliklerinin hepsini taşıyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Daha acı bir şey söyleyeceğim. Bu adam voleybol oynasın, voleybolda da başarılı olur. 3 metre zıplar. Bu adam uzun atletizm koşu oynasın. Elvan Abeylegese gibi buradan yıllarca koşar abi. Buradan Etiyopya'ya koşar bu herif abi. Bu herif Etiyopya'ya koşar. Etiyopya'ya gittiğinde de gece alemine çıkar. Bu adamdaki ne enerji biter, ne sinerji biter, ne efendim ciğer biter, ne yürek biter, ne dalak biter. Ben onu anlamam. Bunu da bilmem. Bana bunu şunu anlatın. Victor Osimhen'i bu kulüpte sahada, sahanın herhangi bir tarafında 1 metrekare alana pres yapmaya bile ikna eden Galatasaray takımı taraftarı mı gaza getiriyor? Okan Buruk mu bir şey yapıyor? Bu adamların yemeğine bir şey mi atıyorlar bu adamın? Abi ben Victor Osimhen olacağım. Galatasaray'a geleceğim. Bir de şu Icardi ile Osimhen'leri şu yarıştıran arkadaşlar nerede? Chat'te göreyim abi Icardi'ci. Nerede Icardi'ciler?
Chat'te sadece Icardi gönderilsin, Icardi koşamıyor. Bunlar var şu an.
Arkadaşlar bakın Icardi Icardi'dir. Ama Osimhen çok farklı bir şey.
Bambaşka.
Adam tek başına Bodo'yu yendi bugün. Tek başına yendi. Tek.
Şimdi Galatasaray'ın bir paylaşımı var. Bir tweet paylaştılar.
Tek başına tek başına pres yapacaksın. Koskoca Bodo takımını hücuma çıkarmayacaksın. 5 kişi efendime söyleyeyim üstünde duracaklar. 2 tane gol atacaksın. Ya abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'da Acayip de bir işi doğru yapmasından dolayı şans var abi. Ya bakın gerçekten Galatasaray işini doğru yaptığı için şans da onunla beraber geliyor. İşini doğru yap. Abi ne diyor? Eşeği sağlam kazığa bağla. Sonra Allah'ına emanet et diyor. Sonra kime emanet ediyorsan öyle emanet et diyor eşeği. Sağlam bir kazığa bağla diyor. Osimhen'in özelliklerinde dünyanın en iyisi Osimhen. Çünkü Osimhen'in özellikleri, Mbappe kafa vuruyor mu? Vurmuyor. Mbappe bu kadar zorluyor mu?
Zorluyor ya.
Zor, bu kadar zorlamıyor. Savunma anlamında bu kadar.
He yok, profil farklı.
Abicim sen ne anlatıyorsun ya? Sami Ali, Ali Sami neydi?
Ali Sami.
Ali Sami var bir tane. Ali Sami var ya, çocuk Osimhen'i takip edeceğim diye şaşı oldu ya.
Ali Sami'yi çok
Dünya Göz Hastanesi'nde Etiler'den randevu almışlar adama ya. Osimhen'i arıyorum gören var mı diyor. Kör olmuş adam baştan sonra. Oğlum adamı hücum anlamında yıprattın.
çok
Savunma anlamında yıprattın. Adam topu ayağına alıyor. Nefes alamadan basıyorsun. Abi topu Galatasaray alıyor. Ali Sami'nin üstüne gidiyorsun Ali Sami'nin.
asist de yaptı.
Ya bir şey söyleyeyim mi bu? Doğuştan Galatasaraylı ya bu çocuk.
Çok sevmiş Galatasaray taraftarı.
Bu doğuştan Galatasaraylı ya. Abi nasıl sevmeyeceksin ya? Severim tabii ama şunu unutmayın. Bir takım bir oyuncuya hata yaptırıyorsa demek ki o takımın bir oyuncunun üstünde baskı kuruyordur. Taraftarıyla, oyuncusuyla, presiyle. Abi Galatasaray'ı benim anlatmaya... Siz yazın da sizin yazılarınızı okuyayım. Benim dilim damağım kurudu. Ben 1,5 yıldır bunların geleceğini anlatıyorum. Sezon başında da söyledim. Bu sene çok farklı senaryolar bizi izliyor dedim. Hepsini 1,5 yıldır ben söylüyorum. Benim söyleyecek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Ben size mevzunun sonunda söyleyeyim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptan çıkamaz. Sezon sonunda seneye şampiyon olur. Seneye gitti Avrupa Şampiyonası'nda da grubundan çıkar. Seneye Avrupa'da ses getirir. Bakın bu sene Galatasaray gruptan çıkamadı diye Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarısız değildir. Ki benim inancım Galatasaray gruptan çıkamayacak. Ben bunu söylüyorum açık açık.
Ya ilk 24'te yer alamaz mı diyorsun?
Ben ilk 24'te yer alacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın.
6 puana rağmen.
Ben düşünmüyorum ilk 24'te Galatasaray'ın.